İçişleri Bakanlığı'nca terörle mücadelede etkinliği artırmak ve vatandaşların desteğini sağlamak amacıyla aranan teröristlerin kimlik bilgisi, fotoğrafı ve mensubu oldukları örgüt bilgisi www.terörarananlar.pol.tr internet sitesinden paylaşılıyor. Aranan teröristler faaliyet yürüttükleri terör örgütlerindeki pozisyonlara göre sitede kırmızı, mavi, yeşil, turuncu ve gri olmak üzere 5 kategoride listeleniyor. Güvenlik güçleri düzenledikleri operasyonlarla aranan teröristleri tek tek etkisiz hale getirirken, diğer yandan elde edilen istihbari bilgiler ve komisyon kararı doğrultusunda zaman zaman bazı teröristler de örgüt içindeki önemlerine göre ilgili kategoriye ekleniyor. Böylece 2015'ten bu yana etkisiz hale getirilen sözde üst düzey terörist sayısı 31'i kırmızı, 27'si mavi, 28'i yeşil, 64'ü turuncu ve 315'i gri kategoriden olmak üzere 465'e ulaştı. Halen www.terörarananlar.pol.tr internet sitesinde 230'u kırmızı, 100'ü mavi, 102'si yeşil, 192'si turuncu ve 652'si gri kategoride olmak üzere 1276 terörist bulunuyor.